Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Sivasspor kariyerimizin 5. bölümündeyiz. Uzun bir aradan sonra, Kurban Bayramı arasından sonra tekrardan sizlerleyim. Önümüzde Roma maçı var. Gerçekten çok zorlu bir maç var. Bir önceki bölüm onlar da bizi hezimete uğratmıştı. Mourinho gerçekten bizi darma duman etmişti. Fakat bu sefer aynı şeylerin olmasını istemiyoruz. Daha farklı şeyler umuyoruz. Ve daha farklı bir taktikle oynayacağız. Bu sefer biraz daha Mourinho'ya karşı hücum yapacağız. Golü erkenden bulmaya çalışacağız. Eğer golü bulursak bulduğumuz gibi de geri çekileceğiz. Sadece savunma odaklı oynayacağız. İlk hedefimiz onlar gol atmadan önce bizim gol bulmamız. Bu çok önemli. Bu maçı kazandıktan sonra da Avrupa Ligi'ndeki durumumuz biraz daha rahatlayacaktır diye düşünüyorum. İlerleyen bölümlerde de eğer kazanırsak anlarsınız zaten ne kadar önemli, kritik bir maç olduğunu. Bu maçtan alacağımız galibiyet çok önemli. Çok bekleme yapmadan devam diyeyim o zaman. Hemen hızlıca maç gününe geçelim. Şöyle ilk 11'imize bakalım. Kimi sokalım, kimi şey yapalım diye bakıyorum. Bu arada Mukiele'nin kırmızı kart cezası var. Uğur Çiftçi de sakat. Bu yüzden bu iki isim aramızda yok. Şöyle bakıyorum kim sokabilirim diye. Ama bence 11'imiz güzel ya. Bunu değiştirmeyelim, tamam. Maça git diyorum. Rahatlayın diyorum. Hepsi odaklı, kararlı, rahatlamış. Yedekte de Gradel hazır ve kararlı. Gradel'i yedekten oyuna sokarım diye düşünüyorum ilerleyen dakikalarda. Çünkü biraz yorgun. Devam dedim. İlk 11'imiz bu şekilde. Size güveniyorum çocuklar. Erkenden golü bulalım. Ondan sonrasında daha rahat oynayacaksınız. İnanıyorum. Rakip istediği kadar güçlü olsun. Onları yenebileceksiniz. Yenebileceğinize inanıyorum. Siz sadece planımıza sadık kalın. Planımıza sadık kalın. Ve maça git diyorum. Maç başladı. Sivas'ta evimizde oynuyoruz. Lütfen. Lütfen çocuklar. Erkenden hatalar yapmayın. Biliyorum rakip birkaç kumaş daha üst bizden ama dayanabilirsiniz. Size inanıyorum. Taraftarınız da var arkanızda. Daha rahat oynayacaksınız. Hadi. Erkenden golü bulalım. Dediğim şeyi uygulayacağım. Erkenden golü bulmak burada çok önemli ama gol yemeyelim. Gol yemeyelim. Bir daha ilk dakikalar. Maçın ortasında gol olsa anlarım.
Adamsın Lotka. Adamsın. Lotka'ya da bu maçta çok iş düşüyor. Çünkü çok fazla kurtarması gereken pozisyon var. Top var. Ve ya golü yedik. Dakika 21. Roma'ya karşı dakika 21'de golü yiyoruz maalesef. Yapmayın çocuklar, yapmayın. İlk golü atmak çok önemli. İlk golü atmak çok önemli. Şimdi iki gol bulmamız lazım. Bu da biraz zor. Adamlar ikinci golü atacak. Evet. İkinci golü de yiyoruz. Çok hayal kuruyoruz sanırsam. Gol atarız, defans yaparız falan diye çok düşlere kapılıyoruz herhalde. Ama 3'ü yemeyin. Gerçekten Avrupa Ligi'nde böyle senaryoları beklemiyordum. Maçın kaybedildiğini düşünüyorlar şimdiden. Mutsuz diyeceğim tabii ki. Oyuncu değişikliği yapsam mı diye bakıyorum da ya gerek yok. Moraller bozuldu gerçekten. Lotka çok fazla topu kurtardı. Önemli anlarda bizi bırakmadı ama defansımız, bizim organizasyonumuz çok kötü. Çok kötü oldu bu. Gerçekten moraller bozuldu. Diyecek bir şey bulamıyorum. Şunu yapmayın işte. Şu hayal kırıklığını bize yaşatmayın. 3-0 maç bitecek sanırsam. Gol de bulamayacağız. Gerçekten çok kötü oldu. Hiç hoş olmadı. İstediğimiz şeyler olmadı. Yapacak bir şey yok. Sivasspor taraftarı da maçın sonunun böyle olacağını düşünmüyorlarmış sanırsam. Öyle bir şeyler okudum. Evet. Ağır bir yenilgi aldık. Lotka ama gerçekten senin moralinin düşmemesi lazım bence de. Çünkü gerçekten elinden gelen her pozisyonu kurtarmaya çalıştın. Çoğu oyuncumuzdan çok daha büyük bir kararlılık gösterdin. Sana ayrıyeten teşekkür ediyorum.
Neyse, Avrupa gelip geçici. Lig çok daha önemli. Ligde yazacağımız tarih de önemli. Önümüzde Fatih Karagümrük maçı var. Ona odaklanalım şimdi. Fatih Karagümrük'e karşı umarım kazanabiliriz. Evimizde oynayacakmışız. Fatih Karagümrük maçı bizim için bir moral olsun. Lütfen. Taktikler diyorum. Şu Gradel'i oyuna sokacağım. Oynayacak bu maç. Oynatma kararını verdik. Mukiele var. Mukiele'yi 11 başlatalım tabi. Kafi'yi alalım. Şöyle Mukiele'yi koyalım. Robin Yalçın oynasın bu maç. Saiz oynasın. Geçen maç Caicedo, evet takım her ne kadar kötü oynamış olsa da Caicedo'dan bir gol beklerdim. O da beni birazcık üzdü. Sigurdsson'u oynatacağım o yüzden. Ve Keita'yı oynatacağım Charisis yerine. O da sakatlıktan yeni döndü. Ayağa alışsın. Devam diyorum. Maça git diyorum. Dengeli bir talepte bulunacağım. İlk 11'imiz ekranlarda. İlk 11'imiz ekranlarda ve rakibin ilk 11'de geldi. Adem Ljajic, Mbaye Diagne, Koli, Ozdev, Sofyan Feghouli gibi isimler var. Kazanabileceğimizi düşünüyorum. Kazanabileceğimizi düşünüyorum. Önemli bir maç. Bu maçı yenilmememiz lazım çünkü Ümraniyespor'u simüle etmiştik bölümün sonunda, görmüştünüz siz de. 3-0 yenildik. Hiç alınmaması gereken bir mağlubiyetti. Farklı bir takım olsa anlayışla karşılayabilirdim ama Ümraniyespor olmamalıydı. Bu mağlubiyet alınmamalıydı. Bu maç kazanılmak zorunda ve Fredrik Ulvestad. Ulvestad uzaklardan çaktı. Gerçekten mükemmel bir gol. Ulvestad. İşte bu. Dakika 30'da golü buluyoruz. Ligde gerçekten iyi gidiyoruz. Bu gerçekten harika bir keyif veriyor. Avrupa maçları her ne kadar üzse de bu lig maçları gerçekten bize büyük bir teselli. Gerçek Sivas'ı işte lig maçlarında görüyoruz. Gol yemeyelim ama Sofyan Feghouli attı. İlk yarının sonunda yedik bir de. Sonlarında. Golü geçiyorum, izlemek istemiyorum. <clears throat> Sofyan Feghouli golünü attı. Memnun diyeceğim. Oyuna sokabileceğimiz bir adam var mı diye bakıyorum. Çünkü Gutas ve Ulvestad yorulmuş. Gutas da kötüymüş. Bence Gutas'ı çıkartalım. Yerine Api'nden Goyi'yi koyalım. Kötü adama yer yok çünkü şu anda.
Gereksiz bir moral kaybı istemiyorum. Ulvestad da yorulmuş ama oynatacağım, yapacak bir şey yok. Ulvestad kilit isimlerimizden bir tanesi. Dışarıdan gelen sesler için kusura bakmayın. Arkadaşlar. Çok etkisiz bir atak oldu ya. Ahmet Musa sana yakışmayan bir vuruştu. Çok yavaş vurdu ve kalecinin üstüne vurdu yani. Dakikalar 60'ı gösteriyor. Hadi. Golü bulmamız lazım arkadaşlar. Yapmanız lazım bir şeyler. Evimizde oynuyoruz bir de. Bu üstünlüğü kullanın. Şuradan bir gol gelir mi? Korner. Bir daha korner. Oyuncu değişikliği yapalım bu arada. Korneri kullanmadan bir oyuncu değişikliği. Kayısı da oyuna girsin. Chelsea oyuna girsin. Dos Santos oyuna girsin. Başka kimi sokabilirim diye bakıyorum. Robin Yalçın Ulvestad yerine koyalım. Almeida girsin oyuna. Evet, bu 4 değişiklik takıma yeni bir enerji katar diye düşünüyorum. Hadi bakalım. Dakikaları da soğutmuş olduk ve gol ama Almeida oyuna girer girmez golünü attı ama geçersiz deme. Yapma. Neden geçersiz? Gradel. Ah. Güzel bir gol gelir sandım ama olmadı. Dakika 90'ı gösteriyor artık. 1-1 olmasın. 2-1 yapalım ama. Evet. Fatih Karagümrük maçını 1-1 beraberlikle tamamlıyoruz. Neyse, yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. Önümüzde Gümüşhane Sportif maçı var. Ziraat Türkiye Kupası maçı. Bu maçı simüle edeceğim. Çünkü çok da büyük bir maç değil. Simüle edelim bu maçı. Tatil diyelim. Sonraki gün tatile çık. Ne? Ne? Ziraat Türkiye Kupası'ndan elendik mi? Gümüşhane Spor'a bir de. Çocuklar. Gerçekten şu son zamanlarda yaptığınız şeyler hiç affedilir gibi değil. Hiç affedilir gibi değil. Hiç yakıştıramıyorum size. Hiç. Hem de hiç. Evet. Bugün Real Betis maçımız var. Yine Sivas'ta evimizde oynayacağız. Bu sefer çok da bir şey beklemiyorum takımdan. Çünkü onu öğrettiler bana artık. Çok da umutlu olma. Çok da bizden bir şey bekleme mesajını verdiler bana. Yine rahatlamış diyeceğim. Kafanıza göre oynayın artık. Ben Size karşı olan tutumumu değiştirmeye karar verdim. İçimde bir kırgınlık var, bir küskünlük var. Rakibin ilk 11 ekranlarda, evet. Enerjim bitti, söndü. Soğumadım tabii ki. Hala takımımı seviyorum, bağlıyım ama Avrupa'da umduğum medetlerin gerçekleşmeyeceğini anladım şu anda. Maça git diyorum hiç bekleme yapmadan. Erkenden gollerimizi yiyelim, bir farkımızı yiyelim. Böyle söylenmesini istiyorlar sanırsam. Erkenden gollerimizi yiyip hayallerimizi boş raflara koyalım. Bunu istiyorlar herhalde. Evet. Yani anlayamıyorum şu Real Betis ve Roma'da yani nasıl bu kadar inanılmaz üstün bir performans sergileyebiliyorsa artık bize karşı. Bizim oyuncularımız sanki armut topluyormuş gibi bu yapay zekayı da uyuz oluyorum yani açıkçası. Neyse. Sağlık olsun. Şu Sturm Graz'da yenersek veya berabere kalırsak Konferans Ligi'nden yolumuza devam ederiz diye düşünüyorum. Lotka bu arada ben konuşurken Real Betis'te futbolcularla cebelleşiyor. Bütün ruhunu ortaya koyuyor. Gerçekten teşekkür ediyorum Lotka'ya da. Takım sanki şu an bana yaranmaya çalışıyormuş gibi iyi bir performans sergiliyor. Umarım devam eder performansları. Ben tabii ki onların iyiliğini isterim. Lotka. Gerçekten bu maçın adamı, MVP'si Lotka herhalde sanırsam. Bu bölüm bayağı bir iyi performans sergiledi. Çok güzel performans sergiledi Lotka. Defansımız da aynı şekilde. Çoğu topu ayak koydu, uzaklaştırdı. Falet sakatlandı. Hayır. Falet sakatlandı ya. Şimdi yerine koyacak adam da bakıyorum. Şöyle yapacağız o zaman. Robin Yalçın'ı koyacağız. Tamam. Sıkıntı yok. Oyuncularımız yorulmuş. Dos Santos yorulmuş. Ahmet Musa'ya koyalım oyuna. Başka kimi koyabiliriz bakıyorum. Böyle kalsın şimdilik. Tamamdır. Devam diyorum. Lotko'yu da kaptan yaptık.
Böyle devam edeceğiz maça. Gol bulursak efsane olur. Son dakikada patlatırsak bir tane. Arkada gelen sesler için tekrardan kusura bakmayın. Gol yedik. Real Betis bize yat aşağı dedi. Evet. Beklediğimiz sonuçlar. Birazcık ümitlendik mi zaten direkt susturuyorlar. Ben böyle bir şey görmedim yani. Evet. Maç 1-0 yenilgiyle sonuçlandı. Beklediğimiz bir sonuçtu. Samu Saiz'de kötü bir performans sergilemiş. Bilseydim zaten Ben Arfa'yı oyuna sokardım. Görmedim. Neyse, yapacak bir şey yok. Önümüzde Konyaspor maçı var. Deplasmanda oynayacağız. Bu da çok önemli ama sanırsam bir sonraki bölüm mü yok. Şimdi oynayabiliriz, evet. Konyaspor maçını şimdi oynayabiliriz. Önümüzde Sturm Graz maçı olur. İsterseniz hatta o Sturm Graz maçını simüle ederiz. Direkt Avrupa'daki durumumuzu görmüş oluruz. O yüzden hiç bekleme yapmadan Konyaspor maçına ilerleyelim. Deplasmanda oynayacağız Konyaspor'a karşı. Evet, bu arada Musa'ya kanat değişikliği yaptım. Rotasyon için önemliydi. Kanat değişikliğine alışmış. İyi, güzel, tamam. Konyaspor maçına da geldik. Konyaspor maçını da oynayalım. Şimdi şöyle Uğur Çiftçi'nin de sakatlığının bittiği dönemde Falet'in sakatlanmış olması kötü oldu ama Uğur Çiftçi de tam anlamıyla iyileşmemiş. Onu ne yapacağız bilemiyorum. Şimdi Alaaddin Okumuş'u alalım. Ulveştat'ı koyalım. Ulveştat'ı Keita'nın yerine koyalım. Falet yerine de mecbur Uğur Çiftçi'yi koyacağım ama Uğur Çiftçi yedekte dursun. Oynatmayacağım onu. Riske atmak istemiyorum. Şöyle kimi sokalım? Bakıyorum bakıyorum. Ahmet Musa var. Ahmet Musa'yı sokalım. Bu maç Bastos'la başlayalım. Bastos'la başlamak istiyorum. Onun haricinde ilk 11'imiz güzel, fena değil. Maça gidelim. Evet, dil öğrenmesiniz de olur çocuklar. Çok da <laughs> önemli değil yani. Neyse. Talepkar diyorum bu maç. Talepkar diyorum. Konyaspor mağlubiyetini istemiyorum artık. Bu bölüm yani Roma'ya yenildik. Betis'e yenildik. Ve Karagümrük'le berabere kaldık. Bu maç galibiyet istiyorum. Koşulsuz, şartsız. Hadi bakalım. Deplasmanda oynuyoruz. Tekrar hatırlatmasını yapalım.
Foul yapmışız. Ben ceza sahası dışında free kick'tir. Penaltıysa yani. Ha, evet free kick. Penaltıysa yuh diyecektim yani. Buradan gol atarlar mı? Ha, atamadılar, tamam. Eğer bizim gibi adamları varsa sıkıntı olabilirdi serbest vuruşta. Ama yokmuş neyse ki. Saiz, onu kaçırmaman gerekirdi. Yapma Saiz. Niçin VAR'a bakıyorsun? Foul işte. Tamam, sarı kart. Yani gayet açık ve net bir pozisyondu. Niye bu kadar şey yaptı? Gördüğün gibi foul. Sarı kartı ver, ne uğraşıyorsun? Var mar bilmem ne. Yani ne kadar salak bir hakem. Golü de yedik, ne kadar güzel oldu. Üstüne. Dakika 35 golü yedik. Çocuklar yapmayın gerçekten. Lotka kurtardı, yine kurtarışını yaptı. Bu bölüm gerçekten çok tatsız bir bölüm oldu. İkinci golü yedik. Konya'dan yemeyin ikinci golü. Şaka mısınız ya? Şaka mısınız? İkinci golü niye yiyorsunuz? Evet. Taktikler. Sayız'a sinirlendim. Sinirimi açıkçası Sayız'dan çıkartacağım. Dos Santos sokacağım oyuna. Başka kim şey yapabilirim? Ahmet Musa da bayağı kötüymüş. O zaman şöyle yapalım. Dos Santos'u şu tarafa çekelim. Hatem Ben Arfa'yı koyalım. Şu iki değişiklik şimdilik olsun. İki gol bulabilir miyiz bilemiyorum. Bilemiyorum, çok şüpheli. Bari beraberliği sağlayalım. Takım konuşması diyeceğim, mutsuz diyeceğim. Hiç mutlu falan değilim. Defolun gidin yani. Böyle bir performans kabul edilemez. Son zamanlarda tuttuğunuz form hiç iyi değil. Hiç iyi değil. Üçüncü golü yedik. Üçüncü golü yedik, şaka gibi. Konya'ya karşı üçüncü golü yedik. Bu Konya kim ya yani? Kim bu Konya? Nasıl 3 yiyebiliyorsunuz? Roma'dan 3 gol yediniz yani. O zaman Roma ile 1 mi bu takım yani? Gerçekten kötü bir performans.
Gergin bir bölüm oldu. Bizim için çok fazla şey ifade ediyor bu dönemler. Takımın ne gibi sorunları olduğunu gösteriyor. Toz pembe hayaller kurduk fakat bu yolun o kadar da basit olmadığını gösteriyor. Yapacak bir şey yok. Sizi olduğunuz gibi kabul etme vakti geldi çocuklar. Bu Konyaspor maçı bana gerçekten tam olarak nasıl bir yola baş koyduğumuzu hatırlattı.
Merhabalar, ben Okçu Haber Ajansı'ndan geliyorum. Benim sorum şu. Roma, Real Betis, Gümüşhane Sportif ve Konyaspor maçlarını hiç beklemediğiniz sonuçlarla mağlubiyete uğradınız. Fatih Karagümrük maçından istemediğiniz bir beraberlik. Bu takımın son zamanlardaki kötü gidişatı hakkında ne düşünüyorsunuz?
Sevgili arkadaşlar, biz ne yaptık da biz bunu hak ettik?
Sıkıntı yok. Şu Sturm Graz maçını da simüle edelim. Yenilmeyelim yeter. Yenilmezsek konferans ligini garantiliyoruz. Yenilmezsek konferans ligini garantiliyoruz. Doğru mu? Bakalım. Oo. Bunlar Real Betis'e karşı ya da Roma'ya karşı bilmiyorum ama galibiyetlerini almışlar. O zaman çok sıkıntı çünkü sadece kazanmamız lazım. Sadece kazanmamız lazım. Dakika 23. Simüle edeceğim ama hiç uğraşmayacağım. Tatil diyorum. Sonraki gün diyorum. Eğer yenilirsek yuh yani. Deplasmanda 2-2. Grupta kıl payı. Kıl payı 3. oluyoruz. Konferans ligine gidiyoruz. 2-2. Bakalım golleri kim atmış? Bunu da merak ettim şimdi. Şöyle bakalım. Pardon, şöyle bakacağız. Ulvestad ve Mukiele gol atmış. Onlarda da 2 tane gol atan oyuncu olmuş. Ben sanıyordum sadece galibiyet almamız lazım. İyi Allah'tan Konferans ligine düştük.
Neyse. Adana Demirspor maçımız varmış. Bir sonraki bölümün ilk maçı Adana Demirspor maçı olacak. Onlar da form tutuyormuş. Son maçların hepsi galibiyet ve ligde liderler. Biz liderliği kaptırdık. 22 puandayız. Ama gerçi bir maç eksiğimiz var. Adana Demirspor'un maç fazlası var. Averaj olarak da 0 averajımız var. 13 gol atmışız. 13'te yemişiz. Bu son maçlar gerçekten hiç hoş olmadı. Şu Real Betis'e 5-0 yenildiğimiz an bazı şeylere uyanmamız gerekirdi. Ondan sonra Roma'ya 4-1, Ümraniye'ye 3-0, Roma'ya 3-0, Fatih Karagümrük'le beraberlik. Gümüşhane'ye 2-1 nasıl yenildik onu anlayamadım, şaka gibi. Real Betis'e 1-0, Konya'ya 3-0 ve Sturm Graz 2-2 berabere kaldık. Bu son maçlar gerçekten aptal bir performans sergiledik. Şu maçların güzelliğine bakın. Ligin en başındaki maçların galibiyetlere bakın. Harika maçlar. Ama şimdi çok kötü bir duruma düştük. Bu durumu düzeltmek istiyoruz. Bir sonraki bölümlerde bunu düzeltebileceğimize inanıyorum. Bazı şeyleri anladım. Bazı şeyleri anladıktan sonra düzeleceğime inanıyorum. Takımımda güzel konuşmalar, güzel taktikler ve en etkili şekilde hamleler yaparak sezonu güzel bitireceğime inanıyorum. Konferans Ligi'nde rakibimiz belli olmuş mu ona bakalım. Hayır, belli olmamış. Bir sonraki bölüm Konferans Ligi'ndeki rakibimiz de belli olur. Şimdilik görüşürüz. Bir sonraki bölümde tekrardan sizlerle olacağız.